İyilik rüzgarları tüm yurdu etkisi altına aldı. Özellikle doğu bölgelerinde şiddetli yardım yağışı bekleniyor. Şubat sonuna kadar sürmesini beklediğimiz kış iyiliklerle daha sıcak geçecek gibi görünüyor. Şimdi son durumu almak üzere Ardahan'a bağlanıyoruz.
Evet Ahmet, iyilik rüzgarları Ardahan'da da esmeye devam ediyor. Kışın yoğun kar yağışı nedeniyle çocuklarımıza kışlık bot, mont, atkı ve bere dağıtımlarımız devam ediyor. Bu yardımlarla birlikte kışın daha sıcak geçeceği görünüyor. Şimdi kışın keyfini çıkaran çocuklarımıza soralım. Nasıl? Kış soğuk geçiyor mu?
Yok, sıcak geçiyor.
Evet, öyle görünüyor ki bu sene kış beklenenden sıcak geçecek. Şimdi de Erzurum'a bağlanıyoruz sevgili izleyenler. Selçuk, sendeyiz.
Evet, dün akşam yoğun bir kar yağışı oldu. Şu an Erzurum'da iyilik rüzgarları esmeye başladı. Bu vesileyle soba, kömür ve battaniye yardımlarını ulaştırıyoruz. Erzurum'dan aktaracaklarımız bu kadar. Bu kışın daha sıcak olmasını diliyoruz bu yardımlarla. Sözü size aktarıyoruz.
Teşekkürler Selçuk. İyilik rüzgarları ülkemizin dört bir yanını etkisi altına alırken mazlum coğrafyalardaki kardeşlerimize de yardımlar ulaşmaya devam ediyor. Özellikle Gazze ve Suriye'deki kardeşlerimizin de ihtiyaçlarını gidermek için çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Siz de bu iyiliğe ortak olun, kışın soğuğunda birlikte ısınalım.